Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Royale'de elmas hilesi nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle Clash of Royale'e girelim. Gördüğünüz gibi benim taşım eksilere inmiş durumda. Bunu size biraz sonra açıklayacağım. Şimdi isterseniz deneme amaçlı 2 TL'lik satın alalım. Ben şimdi satın almıyorum. Satın al butonuna basıyor ve satın alıyoruz. Şimdi bu parayı nasıl geri getireceğiz onu anlatacağım. Satın alma işlemi tamamlandıktan sonra tarayıcımıza gelip Google Play'e giriyoruz. Google Play'e tarayıcı üzerinden girmeye özen gösterin. Ardından sol üstteki sekmeler kısmına tıklayıp oradan da hesabım bölümüne tıklıyoruz. Şimdi hesabım sekmesinde daha önce yapmış olduğum alışverişlerin bir listesini göreceksiniz. Daha önce onlarca kez satın alıp iade etmişliğim vardır. Şimdi hepiniz şahit olacaksınız. Buradaki bütün bu satın alımlarda tüm elmasları harcadım ve paramın iadesini sağladım. Supercell de bunu önlem olarak taşımı eksilere çekti. Evet, satın alımı burada görüyoruz. Bu gördüğümüz satın alımdan sağ alt tarafında 3 nokta var. Şimdi masaüstü sürümüne geçelim.
Evet, satın alımın sağ tarafındaki 3 noktaya dokunuyoruz. Ve sorun bildir butonuna basıyoruz. Ardından bu satın alım işleminden haberim yok, bilgim yok diyoruz. Boş kısma herhangi bir şey yazmaksızın gönder butonuna basıyoruz. Ve gönder butonuna bastıktan sonra en fazla 15 saniye içerisinde para hesabınıza geri yatırılıyor. Eğer benim gibi defalarca denerseniz gördüğünüz üzere sonuncusunu iptal edemezsiniz. Ben 12 kere denedim ve 11 defa iade aldım. Çok fazla denemeyin. Daha fazlası için kanalımıza abone olun.